Ümidi, Cani'yi hepsini sana sayayım. Mücahit Bey'e kadar ben sana.
E, burası on beşinci yüzyılda e, dönemin Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan tarafından yapıldığı söylenmektedir. Hasan Padişah Tekkesi, Derviş Tekkesi ve Balıklı Tekkesi ve Zaviyesi olarak biliniyor. Zamanında burada mescit, tekke varmış, külliyeleri varmış. O külliyelerde fırın, dershane, kalmak için yerler ve ibadet için mescit varmış. Ee, yine o dönemde e, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde buranın cüzzamlı ve humma hastalığında e, tedavi amaçlı kullanıldığı söylenmektedir. Suyun içindeki balıklar e, tedavi amaçlı kullanılmış. O yüzden Balıklı e, Tekkesi veya Balıklı Göl olarak da e, bilinmektedir burası. O dönemden bugüne kadar hiçbir zaman kesilmeyen kaynak suyu, nereden geldiği belli olmayan bir su kaynağı olan bir çok önemli bir yerdeyiz. Çocuklarımız, gençlerimiz yazın yüzme amaçlı bu su sahasında faydalanmaktadırlar. Ama e, buranın aldığımız bilgiye göre e, Balıklı Göl gibi çok güzel bir e, tesisle e, süsleneceğini ve buranın hatta suyunun bizim söylediğimiz, verdiğimiz projelerde suyun şehrin içinden gezebilecek kadar güçlü bir suyu olduğunu söyledik. E, devamlı içinde canlı balıkların olduğu e, ve e, insanların gelip burada bir turizm amaçlı e, burada konakladığı çok güzel bir yer olacağını tahmin ediyoruz. Proje öyle. E, şimdi bir kamulaştırma kararı alınmış bildiğim kadarıyla etraftaki gecekonduların kamulaştırılıp buraya çok güzel bir balıklı göl şeklinde tesis olarak kazandırılması düşünülüyor. Diyarbakır'da Evliya Çelebi'nin söylediği e, kitabında yazdığı gibi Diyarbakır'daki kaynaklar Diyarbakır'ın içinden doğduğu için bu şehir düşmanlar tarafından işgal edilemedi. Çünkü eğer ki su kaynakları dışarıda olsaydı keserlerdi ve şehir çok çabuk alınırdı. Yine Evliya Çelebi seyahatnamesinde burası için Balıklı Göl'ün çok önemli anlatır ve Diyarbakır'da yüz otuz tane çeşmenin olduğunu, e, eskiden biz tabii çocukken e, her mahallede bir kastal vardı. Bu kastallar olduğunu, bu çeşmelerin de tamamıyla temiz su. Şu anda da gördüğünüz gibi bu su pırıl pırıl ve içilebilir bir su. Bunun değerlendirilmesini istiyoruz bir an evvel. Yazık, bunun gibi mesela Diyarbakır'da bir sürü kaynak sular var. İşte Küpeli Havuzu, Dinglava Havuzu veya orada birkaç tane daha havuz var. Şu anda üstleri kapalı. Biz sesleniyoruz. Onların üstünü de açın. O kadar güzel sular boşa gidiyor. Yani dünyada hiç böyle bir eser yok. Maalesef kullanamıyoruz veya yapılamıyor.
Yok çek işte balıkları çek.
Anladın? Hepsi insan balıkları görsün için. Çocuklar almıyor ki boğuluyor.